Sizlerle birlikte ben hemen bunu aldım, ben çok sevdim. Varlığım petleri falan sonra yaptım. Ve hemen size açtım. Telefonu açtım ve hemen başlamak istiyorum. Hiç zaman kaybetmeden başlıyorum. 4400 param var. 400 param var. Ben mutluyum. Hemen kasmaya devam edelim. Burada Hulk'lar vardı. Ana gitmiş herhalde. İyi oldu. Her zaman ben öldürüyordum ama neyse. Canım. Şurada işte, şurada. Kaçamasın. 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 Al bakayım. Al bakayım tadına bir bak. Al bakayım. Benim çekicimle bir tadına bak. İsterim. Oğlum bu ne yapıyor be? Delirmiş bu. Delirmiş. Deli gibi oynuyorum. Hani yani en güçlüsü yani buranın en güçlüsü. Evet, nereye girmişim ben ya? Evet. Hemen bakalım. Bak. Buranın dövüş başlayacak. Ben dövüşü yapamayacağım. Bol bol bakacağım. O çantayı alacağım ve o yüzlük çantayı kendime takacağım. Takıp güçleneceğim. Herkes artık darmaduman edebiliriz. Artık bunu aldık. Darmaduman ediyor. Önümüze şeker. Şeker adamları bile bırakmıyor. Bakın bakın. 1, 2, 1, 2. Gel buraya şimşeklerim. Ya da seni çekicimle vururum. Sen de gelmiş. Al, sen de gelmişken tamam. Ben seni bir tapayım. Evet. 500 param olmuşsun şu an, çok az kaldı. Ben çok mutluyum. Aşırı fazla mutluyum. Ben bu şeker gezininden çıkmayacağım. Ben çıkmak istemem. Çıkmak istemiyorum. Kasmak basit, tamam. Kasmak diğerleri daha basit olacak ama ben burayı sevdim. Gel. Bum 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 bum. Düşün. Yok. Katılmayacağım. Buna katılamam. Nerede?
Gel. Bebecik, bebecik, bebecik beni öldürsene. Ama bir bakalım ne kadar vuruyoruz hala diye bakacaktım. Ama vuruyormuş, daha iyi vuruyoruz. Bum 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 bum. Vur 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 vur. Şimşeklerimi oy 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 oy. Çok fazla can götürüyor. Bana dalıyor, bana dalıyor, bana dalıyor. Dal kanka şimdi sen güçlüsün ama ya. Bize bir şeyler yapıyor bu. Daha bize bir şeyler yapıyor bu. Daha oğlum vur şuna, vur vur. Lan nasıl bir şeysin? Hadi öldür beni hadi. Hadi lütfen hemen öldür. Hadi öldür. Vur bana. Hoppa. Öldü. Videonun fazla hemen hemen çekeceğim videoyu. Çok azıcık daha kazacağım. Hemen yine 700 falan bir 500 yaparım. Sonra 600'e kadar çıkarabilsem 600'e kadar çıkaracağım parayı. Merak etmeyin. Şu an çok güçlüyüz arkadaşlar. 400'ümüzü kastık hızlıca. Onun en prosulardan birisi de biziz. Ama şu en prosu işte bu, en prosu işte bu. Onun en prosu bu işte bu. Bu. Ancak adam karakterini değiştirmiş. Ben bu adam hangi haritadadır? Bakmak istemiyorum. O kadar güzel haritadadır ki. Bak istemiyorum ya. Bunun ne kadardır? Nerededir o şimdi? Hangi haritadır? Hemen hemen alalım. Gel. Sen gel. Tanıyalım. Evet, 33'ümüz de hemen oldu. Bir de öyle hızlı hızlı gidersek hızlıca kasabiliriz de. Şu an çok hızlı. Görüyor musunuz? Direkt 500'e kadar yaptık. Öldü. Ama şimdi çakayım. Ne? Kafamda bir şey. Bu seferki 600 yapacağım. En fazla 600 yapabilirim. Ben daha fazla yapacak hiç halim yok. Daha fazla yapamayacağım.
Evet. Pat. Piyu öldü. 600 olması çok az kaldı. 600 olması çok az. Yaşasın diyoruz ve hemen devam ediyoruz. Bir satmayı da 600 yaparız. Hadi bakalım. Hemen bir satmayı daha yapalım. Bir daha satalım. 1, 2. İşte bu. Arkadaşlar, videomuz bu kadar. Görüşmek üzere ve bye.